Değerli katılımcılarım, analizlerimde kullandığım bütün matematiksel araçlara nasıl erişebileceğinizle ilgili olarak bir video hazırladım. Sizlerden gelen sorular karşısında hem YouTube tarafındaki eğitimlere hem de Udemy tarafındaki eğitimlere nasıl erişebileceğinizi bu analizin sonundaki video linklerinden birini yol haritası olarak yerleştiriyorum. İlginiz için teşekkür ediyorum. Şimdi hazırsanız günlük analiz rutinimize geçelim. Herkese bol kazançlar diliyorum. Şimdi diğer hisseye geçelim. Koç Holding. Ara vermeden 3 tane kağıt en azından yaparsam sonrasını biraz daha hızlandırırım. 3 bölümde hallederiz bu işi diye düşünüyorum. Koç Holding çarpanları itibarıyla bakın. Yani piyasa bölü defter değeri 1.54'te görünüyor şu anda. Düşük, ucuz. Regresyona bakalım. Regresyonlar mükemmel. 231 günlük siyah ana kanal yukarı, 66 günlük mavi renkli kanal yukarı. Extended'a baktığımda onda da aynı durum vardır. Çünkü her iki kanalın da yukarı olduğu bir yerde Extended'ın çalışma şekline bakın, kalıp gibi. Mükemmel çalışıyor ve yarın için şişeceği yeri söylüyorum. Buyurun size yarın nerede şişer sorusu. Nereden döner sorusunun cevabı değil bu. Nerede şişer? Yani ben gördüğümde vay, artık bunun işi zor diyeceğim yer. 99.35. Kağıt tavan yapmaz mı? Yapar. Buyurun size bir tavan mumu yerleştireyim yarın. Evet. Ne oldu? Bizim Extended'ın da üzerine çıktı mı? Çıktı. Kaç gün durur? Burada durmaz. İşte mesele orada zaten. Bunu anlamanız gerekiyor. Devam ediyorum. EMA'lara bakalım. Extended'ı kapattım. EMA'lardan çok uzaklaşırsak bir geri dönüş ihtimalinden bahsederiz. Neden? Çünkü EMA'lar zaten bir fiyattır. 8 günlük üstel hareketli ortalama, 13 günlük üstel hareketli, yani geriye dönük 8 günün kapanış üstel ortalaması, işte bu bizim gri renkli EMA 8 çizgisini çizer. Nerede o? 84.80. 8 günlük ortalama bu. 84.80. Fiyat kaç şimdi? 96.60. Yarın da yapın bir tavan. Hadi gelin buna 9 lira koyalım. Ne oldu? 105.
Daha da mı gidecek? 120, 150 böyle olmaz. Ne yapar? Ya bekler emalarını, bir devam formasyonu çizer. Artık bu dinamiği biliyorsunuz. Ya buraya bir bayrak yapar ya flama yapar. Üçgen şeklidir bayrağın şu şekilde. Nedir amaç? Amaç emaların fiyata yaklaşmasıdır. Bunu sağlamaktır. Sonra bir daha gider. Devam formasyonu yukarı kırıldıktan sonra asıl trendin oturması, olgunlaşması ortaya çıkar. Size bir kamyon burada göstereyim. Bakın bunların tamamı hep devam formasyonlarıdır. Görüyorsunuz değil mi? Bunlar komple devam formasyonları. Sonra tekrar tepki yukarı, tepki yukarı, kırdıkça yukarı. İşte bu sağlıklı bir trend devamı, istikrarlı bir gidişi sağlar, düzelterek. Şimdiki dinamiğe bakalım. Çok sağlıklı değil mi? Bakar mısınız şimdiki dinamiğe? Bu böyle tabii ki tahmin edeceğiniz gibi Mars'a kadar gitmeyecek. Onun için dikkatli olmak lazım. Geri çekilmeler alım fırsatı olur. Rahat olmak lazım. Germemek lazım değerli yatırımcılar. Yarın %5 yukarı açtı. Hocam ben ne yapayım? Soruya bakın şimdi. Ya %5 yukarı açtıysa siz grafiği önünüze açtığınızda da bunu görüyorsanız almayın ya. Yani bir bekleyin, şöyle bir gerilesin. Korkmayın. %20 daha gitmez. Korkmayın. Öyle bir şey yok. Yani kağıdın gidip de 75 liradan 150 liraya <laughs> yani 10 günde gitmesi söz konusu olmaz. Koç Holding bu. Böyle yan tahtalar, kıytırık tahtalar gibi düşünmeyin. Olmaz öyle şeyler. Ne kadar büyük bir dönemin aslında arifesindeyiz. Bunu bilmeme rağmen böyle söylüyorum. Kağıdı yine de götürecek dinamik öyle oluşmaz. 10 günde %100 yapmaz Koç Holding, yani bunu anlayın. HSD trend analiz algoritması dün itibarıyla yeşil mum, bugün itibarıyla sabah execute, işte sabah alım. Gördünüz. 88.20 açılış ve yukarıda kar satışları belirlenmiş. Yarın itibarıyla birinci kar satış sinyalini verecek. Performansa bakın. Yani bugün açıldı pozisyon, yarın ilk kısmi kar satışını yapacak tahta. HSD ile girenleri tebrik ediyorum. Sabah itibarıyla pozisyon açan tüm katılımcı kursiyerlerime bravo. Yarın için kısmiyi kaçırmayın, kısmi satışı. Matre. Kar satışı 1 gelmiş Matre'de. Matre tabii ki affetmeyendir. 17 Mart pozisyon açılışı 81.20. Bugün birinci kar satışı gelmiş. Şimdi yarın ikinci kar satışı gelecek ve sonra kalan hisseyi taşıyın durun. Sat sinyali nerede gelir? Stop seviyesini aşağı keserse gelir. Stop seviyesi nerede? Hepiniz görüyorsunuz. Kırmızı çizgi 69.40.
Maliyetiniz burada zaten 81 lira. Kağıt gitmiş 96.60'a. Artık yani geri dönse kaç yazar? 69.40'da stop olana kadar bu iki kere daha kendini yukarı çevirir. Bu rahatlıkla bakılabilir. Bu rahatlıkla bakılır da işte algoritmalarla çalışırsanız bu rahatlıkla bakarsınız. Öbür türlü olmuyor. Yani yatırımcının doğru yerden alabilmesi zaten çok zor. Bum. Buyurun size. Dün maviye dönen mum bugün sabah execute'tur. Alım sinyali. İşte bugün sabah açılış fiyatı. Zaten bugün sabah low'muş yani. 88.10. Açılmış pozisyon. Taşınmaya başlamış. Kar satışlarını görüyorsunuz. Hepsi sıralı, belirlenmiş. Şimdi algoritmayı kullanan bir yatırımcıyı düşünür müsünüz? Sabah bu dün geceden gördüyse bu mavi mumu ki artık görmediyse pes derim. Sabah aldı işte, bu kadar ya değerli yatırımcılar, olay bu. 101.60'a şimdi yarın kısmi kar satışını gönderecek. Sonra bir ertesi gün seçimden sonra giderse buyurun size 110'da ikinci, 118'de üçüncü, 141'de dördüncü kar satışlarını yapacak. Hepsi belli. Önemli olan hangi fiyatlar olduğundan ziyade bunların üzerinde çok durmanızı istemiyorum da olayın mantığını iyi anlamanıza çalışıyorum. Nasıl bilinçli yönetebiliyorsunuz bunu fark edin. RUA dün gelen alım sinyali, bugün sabah execute açılmış pozisyon 88.20. Birinci kar satışı 2, 3, 4 çizgiler konmuş. Fiyat eksenine işlenmiş. Her şey hazır, bekliyor. Bu kadar. Bu arada bu dördüncü algoritmayı da dördü birden al sinyali üretmiş gördüğünüz gibi. Daha doğrusu Matre zaten hepsinden önce davranmış da yine her zamanki gibi. RUA da dahil olmak üzere 4 algoritmanın 4'ü de alım tarafında pozisyon taşıyor. Koç Holding'de son döneminde gerçekten iyi performans gösteren hissesi Miraculum. Algoritması ekranda 9 Mayıs 4 saatliklerde çalışıyoruz. Alım sinyali gördüğünüz gibi saat 1 mumunda gelmiş 86.40 maliyet ve yarın artık birinci kar satış seviyemize geldik. 97.50'de birinci kısmi kar satışı yapılacak. Mekanizma her algoritmada gördüğünüz gibi. MGB 4S 9 Mayıs tarihli saat 9 mumu sabah açılış mumuyla birlikte gelen alım sinyali var burada. 86.25 maliyeti ve yarın ilk kar satış seviyesine geldik 99.15.
Sonra kısmi kar satışını yapacak yatırımcı, kalanı taşıyacak. İkinciye geldi miydi ikinciyi yapacak, kalanı taşıyacak. Bu şekilde kademeli kısmi kar realizasyonlarıyla pozisyonlarınızı taşımanız başarının sırrıdır. Paragraf arası bir bilgi. Victor, günlük grafiğe geri döndüm. Alım sinyali tam şuradadır. Buradaymış. 8 Mayıs'ta gelmiş. Mükemmel bir yer ve gördüğünüz gibi gayet sağlıklı. Diyecek bir şey yok. Victor Filtered ne yapıyor? Alım sinyali dün gelmiş. Pozisyon açılmış. Victor'un hem filtered hem düz, her ikisinde de alım sinyalleri var. Ignis alım sinyali 9 Mayıs. Gayet mantıklı, gayet sağlıklı pozisyon taşımaya başlanmış. Filtrelere geçiyorum değerli yatırımcılar. Önemli konudur ve ekranda. Nedir? Fiyat aslında bandın üzerine 9 Mayıs'ta atmayı becermiş. Sonra 10 Mayıs filtrenin yeşile döndüğü gün. Bugün eğimlendiğimiz gün, yavaş yavaş kavis yapacağım. Ben yukarı yönlü bir trend çizme niyetindeyim. Ama benim önümü kesen bir şey var. Katılımcılarım ve kursiyerlerim o kadar iyi biliyor ki onun ne olduğunu. İşte bu, burada. Fiyat burada, filtre burada. Yarın gitti şöyle bir mum geldi. Olur mu bu iş? Çok zor. Hadi diyelim oldu. Bir ertesi gün olmaz. Hangi gün döneceğini tahmin etmek değil ki olay. Bu döndüğünde pozisyon açmak için kollamak. Nereden döndüğü değil. Dönsün yeter ki şu filtreye yaklaşsın bir şöyle. O zaman böyle filtreden uzaklaştım ben gidiyorum Mars, Plüton, öyle bir hareket olmaz. M2. Üzerine attık mı? Attık. Nerede? 9 Mayıs. Renk mavi, eğim yukarı, fiyat üstünde. Mükemmel. Bu mükemmelliği yarın şöyle bir mum bozar yalnız. Ne kadar ters bir yorum değil mi? Fiyat deli gibi yukarı giderse görüntü bozulacak diyorum. Evet, görüntüyü bozar bu mum. Şimdi DF çünkü anca şuraya gelir. Fiyat burada, DF burada, öyle mi? Gitmez ki bu tahta o zaman. Bu tahta geri çekilir ya da bekler. Neyi bekliyor? <laughs> EMA'ları bekliyor, filtreleri bekliyor. Neyi bekleyecek? Böyle uzaklaşarak kaçtım, koptum falan yok. O kaçan kopanları hani pandemi döneminin sonrasında iyi yaşadı bireysel yatırımcı. Sonra ne olduğunu da iyi yaşadı. Nasıl geri dönüp de kaç aydır aynı yerde yattıklarını iyi yaşıyorlar. Bunlardan kurtulun değerli yatırımcılar artık. Finte 80.55'te bulunuyor. Fiyat 96.60. Finte'den bu kadar uzaklaşma normal değildir değerli yatırımcılar, bakın. Finte fiyata çok yakın gider.
Şu şekildeki açılmalarda geri gelir. Bakın hep yaklaşır. Fiyata doğru geri çeker kendini. Tersi de geçerlidir. Aşağıda çok delerse, çok uçarsa yukarı tepki verir bu sefer de. Ama hep Finte, FinDF bunların yakın bölgelerinde gezmektir. İşte buyurun şimdi DF. DF ne yapıyor? Uzak. Zor. Daha da böyle koptum gittim, yarın da tavan öbür gün de tavan falan, öyle bir şey yok. Halka arz kağıdı değil bu. Slope. Slope'tan da kopmuşuz. Slope'tan kopmak güzeldir. Yani kısmi böyle geri çekilse bile slope'un yönünü yukarı çevirmeyi sağlar şu sert yukarı hareket. Yukarı kavislenmenin önemini hiç yoksa 10 kere anlatmışımdır. Yukarı kavislenme bir yükseliş trend destek mantığıdır. Destekler. Fiyatı yukarı iter. O gücü verir. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Altındaysa da hiçbir icraat çıkmaz. Boş yere uğraşmayın, debelenmeyin, cebelleşmeyin, savaşmayın, ısrar etmeyin, mücadele etmeyin. Yok, olmaz. En netini de gerçekten sağ olsun Koç Holding anlatmış. Bakın bu slope'un altında olan dönemleri görüyorsunuz değil mi fiyatta? Hepsi berbat dönemlerdir. Şurada şöyle hafif bir yukarı eğim var gibi görünüyor ama hiç hikaye yani. Buradan aldıysanız burayı yine gördünüz. Hiçbir şey olduğu yok. Diğerleri zaten berbat yani aşağı trend oluşturmuş hatta. Bakın bu bölgede öyle. Görüyorsunuz değil mi? Bu bölge hiç hikaye ıvır zıvır bölge. Hep aşağı düşme, bir düşüş trendi riski taşıyan kısım orası. Sakın. Koç Holding şuradaydı, şuraya düştü falan, gidelim yapışalım. Yapışmayın. Yukarı giderken ya yükselirken yapışın. Düşerken yapışılır mı hiç? Finorma. Temaslar nedir? Alım fırsatı. Bu da tam sözlük anlamını vermiş bize. Pini bırakmış, bir daha da görmemişiz orayı zaten. Bakın gördünüz mü? Sadece bir gün bir pin. 3 Mayıs. Bir daha yok. Zaten artık hiç <laughs> bir daha gelir miyiz oraya onu da bilmiyorum. 72-60'larda kalmış Finorma. Fiyat 96-60'ta. Temasları görüyorsunuz değil mi? Benim anlattığım işte temaslar alım fırsatıdır diyorum ya, %3-5 falan zannetmeyin. Yani şu dinamiğe bakarsanız yüzde kaç yüzlerden bahsettiğimizi falan fark edersiniz. O zaman nedir biliyor musunuz? Filtrelerle ilgili çalışırken özellikle uzun vadeli olarak bahsettiğim Finorma, Elesma bunlara temaslar gerçekten çok büyük fırsatlardır. Belki 6 ay, bir sene bir daha karşımıza çıkmayacak. Öyle düşünün.
Tabi borsa neticede her şey olur. 10 gün sonra karşımıza çıkıverir. Ama normal dinamiklerde uzun vadeli filtre anlayışı budur. Bakın Kaufman Elesma yukarı kesişmeleri. Alın derim her zaman. Aşağı kesiştiği zaman yoksunuz. Yukarı kestiyse Kaufman Elesma'yı tekrar alın. Bu bir trend anlamına gelir. Buyurun size trend. Şimdi ne olmuş? Bakın yukarı kesti mi? Kesti. Tamamdır artık. Bu bölgede takılsın dursun fiyat. Hiçbir önemi yok. Bu filtreye göre düşüneceksiniz ve bu bir yükseliş trend adayıdır artık. Burası değil. Bu bir trend falan değil zaten. Buraya bir devam formasyonu geleceği kesin. Önümüzdeki hafta mı olur, sonraki hafta mı olur? O beni ilgilendirmez. Ama teknik olarak bir dinamik budur. Devam formasyon dinamiği gerçekleşecek. O dinamik sizin için alım fırsatıdır. Bunu fark edin. Günlük şeylerin içinde boğulmayın. Ya %3 düşmüş, salı günü ne açar? Bu mudur yani olay? Ben size burada şunu anlatıyorum. Fark eder misiniz artık bunları? Yani günlük ne olmuş? Günlük düşünürseniz günlük kazanırsınız. Hep böyle bakın olaya. Yarım saatlik grafiklerle mi çalışıyorsunuz? Yarım saatlik kazanırsınız. Fin LRB. LRB'nin üstünde miyiz? Evet, yön pozitif. Eğim yukarı dönmüş. Yeşil renk fiyat uçmuş. LRB'den bu kadar uzaklaşılır mı? Normal mi? Ama bana sorarsanız normal değil. Şimdi bakın çarpıcı bir şey göstereyim size. Niye normal değil? Burası ne dönemi hatırlıyor musunuz? Rally. Rally zamanı. O şeyde 2021 Ekim'den uçup da KKM çıkana kadar. 17 Aralık'a kadar olan uçuş bölgesi. Bu uçuş bölgesinde bile bu dönemde bakın kağıdın maksimum Fin LRB ile arasındaki mesafe, fiyatla indikatör arası mesafe şu değil mi? Bakın yaklaşık çiziyorum tabii. Şu. Şimdi bu çizgiyi alacağım, bugüne götüreceğim. Seyredin şimdi ne oluyor. Bakalım benzerlik var mı? Sonra ne oldu? Tabii KKM çıktığı için bu oldu. Ayrı bir mesele de yani şu geri dönüş. Ancak geri çekilme kaçınılmazdır. O gün o sebeple oldu. Peki şu gün ne oldu? Neydi sebep? Hiç. Ama döndü işte. Döner. KKM ile ilgili olarak bir negatiflik oluştuğu için 3 günde döndük. Ama burada 15 günde dönmüş. Ama dönmüş. Bakın şimdi aynı çizgi, dikkat ettiniz değil mi? Oradan beri taşıyorum bunu. Buraya kadar getirdim. Bakın şimdi nerede bizim LRB? Büyütüyorum. LRB'nin bulunduğu yer. Buraya bir yatay koyayım mı? Şak. Şunu da buraya çekeyim. Bakın o çılgın rally döneminde bile maksimum uzaklaştığı mesafe buymuş. Şu şekilde düzgün bir çizeyim onu size.
Bu. Şimdi olan bu. Normal değil değerli yatırımcılar bu. Çok fazla. Geri çekilme beklenir. Ne gün beklenir? Cuma mı beklenir, pazartesi mi beklenir? Ben onu bilmem. Ama alım düşünüyorsanız bir geri çekilme sonrasında alım yapmanız mantıklı. Yoksa gidip de yarın %5 artı açar şimdi atıyorum. Pardon, o kelimeyi kullanmayı sevmiyorum. Örnek veriyorum. Ve %5 yukarı açıldı. Siz şimdi gittiniz buradan aldınız. Sonra seçimden sonra sonuç ne olursa olsun onunla da ilgilenmiyorum bunu anlatırken aşağı geldi. Şimdi burada aldığınızda kendinizi kötü hissedeceksiniz. Aşağı gelecek. Halbuki bu kağıt gidecek olan bir kağıt. Sizi negatif düşündürtmeye başlayacak piyasa. Sonra ola ki kapattınız. Alın burada kapandınız. Burası negatif. Eksi yazdı. Zarardasınız. Sonra kağıt bu bölgeye gelene kadar o işte flama ya da aşağı yönlü kama, takoz, bayrak ne derseniz deyin hepsi aynı hikaye. Devam formasyonunu yukarı kırdı gidiyor. Ne yapacaksınız? Bir daha alacak mısınız kağıdı? Almanız lazım işte. Teknik anlamda. Bakın profesyonel trader alır. Bakmaz o nerede verdiğine falan. Yukarı kırdı, almadınız. Zirveyi kırdı, alacak mısınız? Yine mi almayacaksınız? Hayatınızın hatası işte. Sonra bir daha koç moç bu fiyatlar 100 lira 100 lira görmeyiz. Uçar gider yeni dünya. Sizi hatalı karar vermeye sevk eden durumları anlatıyorum aslında. Yeni nesil indikatörlerine de bakalım dilerseniz bir göz atı. Uf, mükemmel olmuş. Yani kağıt 9 Mayıs'tan beri gerçekten iyiymiş. Ben de analizini yaptım gerçi. Kanalda da paylaştım ama işte fark eden fark etti, fark etmeyen ya da üstünde durmayan umursamadı. Ama bu dönemin işte banka, holding ve kamu kağıtları, yani eskiden bizim kamu dediğimiz kağıtlar yani bu dönemin kağıtlarıdır. Mavi barları görüyorsunuz. Sarı barlar bitmiş. Hep anlatıyorum. Az önce de anlattım Tüpraş'ta. Sarı barlar bittiyse, mavi bara geçiş başladıysa alınır. Alınır. Bu şimdi düzeltecek peki. Sarı barlar gelmeyecek mi? Hayır, gelmeyecek. Sarı barların gelmesi için kağıtta anormal bir satış baskısı oluşması lazım ki 3 günde bu kadar alım iştahı artan bir kağıtta birdenbire anormal bir satış baskısı oluşup da sarı barları doğurmaz. Olmaz o. Evet, devam. TSI.
Şu LRB'yi kapatmamışız. O gözümü tırmaladı. TSI yükseliş trend hesabına başlıyor değerli yatırımcılar. Dikkate almakta fayda var. Benim naçizane gördüğümü söylüyorum. Matematikte bana bunu anlatıyor. Burada verilen burada alınmalı demiş. Bu bölge komple bir düşüş dönemi, dokunmayın, bulaşmayın demiş. Bu bölge bir yükseliş trendiydi demiş. Hepsi de doğru gördüğünüz gibi. Bu bölge yükseliş trendi, bu bölge düşüş. Ne kadar net değil mi? Acaba var mı bu sinyallerde? Şöyle mi böyle mi bunu mu demek istiyor diye bir şey yok. Al diyor, sat diyor zaten. Başka bir şey demiyor ki. Dalgaları ayıklıyor. Bunu fark edin. Dalga. Gün değil, dalga. Dönem. Geçtim. BF. BF tarihi bir görünüme bürünmüş. Bakın bugünkü şu alım mum barı tarihinde yok. Görüyor musunuz Koç Holding'in? İnanın ya, şimdi haftalık grafiğe döneceğim. Çok merak ettim. Bir de temizleyeyim. Nerede var? Haftalık grafiklerde şu bölgede varmış. Vay, bravo. Buralar neresi? 26 Aralık 2022. Sonrasında yatışa gel. Aslında haftalık grafiği açmışken burada bir analizini de şu şekilde yapmış olalım. Gördünüz değil mi? İşte bu bir flamadır. Flamanın yukarı kırılımı da bugünkü mumdur. Daha doğrusu bu haftaki mum. Bu haftalık grafik şu anda ekrandaki. Ne kadar önemli. Yani sizlere çok anlatamıyorum değerli yatırımcılar. Süre kısıtlı, kağıt çok, sizden de çok talep geliyor. Yani ben bütün gece analiz yapmaya kalksam hani sizin de bütün gecenizi yiyecek kadar siz seyreder misiniz onu bilmiyorum ama bunları hep paylaşmak gerekiyor aslında. Bu bölgenin bir devam formasyonu olduğunu benim katılımcılarımdan eminim görenler oldu. Eminim değerlendirenler de oldu bu hafta kırılımla birlikte. Bakın yukarı kırıyor. Bu neyin devam formasyonu biliyor musunuz? Bu bölgedeki yükseliş trendinin devam formasyonu burası. Konsolidasyon ve sonra bugünkü kırılım. Bu haftaki kırılım bakalım. Güzel. Braid'de de güzel. Haftalıkta bile Braid mükemmel bir mum koymuş. Günlüğe geri döndüm. Gayet güzel görünüyor. Diyecek çok bir şey yok. Müthiş performans. Tarihi günler yaşanıyor değerli yatırımcılar. Bakmayın şu son 2-3 gün gerçekten inanılmaz şeyler olmaya başladı. Başka şeyler düşündürtüyor bana. RSI Lin ben trend yapacağım demeye başlamış işte. Tüpraş'ta henüz oluşmayan görünüm Koç Holding'de olmuş bakın.
Gördünüz mü? Regresyon üst çizgisini yukarı kesmiş. Ben trende gidiyorum diyecek. Değerli katılımcılar bakın, bütün indikatörlerin bana anlattığının net sonuç cümlesini kuruyorum. Koç Holding'de bu bölgede ya da biraz daha yukarıda bilmiyorum ama bir devam formasyonu oluşacak. Ya yatay bir bayrak, ya bir flama, ya aşağı yönlü bir takoz. Bunları görürseniz bunlar alım fırsatıdır. EMA'lar fiyata yaklaşmaya başladığı anda değerlendirin. EMA 84.80'de EMA 8. Şimdi kağıt geri döndü, diyelim ki fiyatla EMA 8.90'larda bir yerde buluştu. Değerlendirin. Orada alım düşünün, alım kovalayın. Tabii ki şimdi 90 liraya niye geri döndüğü de önemli. Normal teknik dinamikle geri dönüyorsa süper. Alım için kullanılır. Ama yok siyasi, yok ekonomik başımıza bir şey geldi de çakılarak gidiyorsa aşağıya, canım dokunmayın yani bir zahmet o zaman. Anlıyorsunuz değil mi? Heh. Bunlar önemli. Evet, bu da Koç Holding analizi oldu. Sabancı'ya geçelim. Kaç dakika olduğuna da bir bakalım. 48 dakika olmuş. Sabancı'da durayım. Bir sonraki analize diğerlerini devam ettireyim. Değerli yatırımcılar, ayırdığınız zaman için teşekkür ediyorum. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Çok önemli. Sağ olun.
29 video ve yaklaşık 15 saatlik bir eğitim programı dahilinde anlatılıyor ve bu anlatımlara ek olarak yine çok fazla talep gösterdiğiniz kullandığım indikatörlere de sahip oluyorsunuz. Kendi ekranınızda indikatörleri kullanma imkanı bulmaktasınız. İlginiz için çok teşekkür ediyorum. Katılmak için sadece herhangi bir analiz videomun altındaki katıl butonuna basabilirsiniz ve bu durumda ekran bu şekilde sizin de karşınıza çıkacak. Bu şekilde baktığınızda EMA'lar, trendler, formasyonlar ve formasyonların kırılımları, örnek çözümlemeler, aynı zamanda değişik varlıkların analiz örnekleri ve indikatörler kısmını görmektesiniz. Yaklaşık olarak dediğim gibi 15 saat bu eğitimi aldıktan sonra aslında analizlerimde kullandığım bilgileri daha detaylı ve kullanabileceğiniz şekle sizi getirecek durumu sağlayabilirsiniz.